Merhaba canım ablam. Gözümüzün nuru, evimizin neşesi. Bu videoyu çekmekte maksadım yani senin bir ritüel paylaşmıştın. Hani Amanuel Meleğin, çocuklara şifa veren Amanuel Meleğin senin sayende ritüelini yaptım.
Kazandı.
Çok şükür, çok şükür Allah'a, balam yaxşıdır. Çəkib atmaq istəyirəm. Sənin sayəndə o xəstəlikdən kurtuldu. Sənin dediyin Amanuel Mələyinin sayəsində Allah razı olsun canım ablam. Çocuklara şifa üçün güzel bir uygulama yaptım ritüelini. Amanuel Mələyinin köməyindən həmən videonu izlədim və elədim. Dediyini, dediyinin necə var elə də elədim. İnşallah balam artıq yaxşıdır. Həm sakitləşib, həm şəfa tapıbdır sənin Amanuel Mələyinin köməyi ilə, Allahın köməyi ilə, sənin köməyinlə. Çox sağ ol, çox çox çox, çox razıyıq, çox sağ ol. Canım ablam, iyi akşamlar. Bu benim küçük oğlum, ablacığım. Amanuel Meleğinin ve senin önce Allah'ın, sonra sizin yardımınızla balam, yavrum artık şifa buldu. Çok şükür Allah'a, çok şükür. Dediğin ritüeli yaptım. Aynen nasıl demiştin öyle yaptım. Videona baktım. Amanuel Meleğini çağırdım. Gömleğine yazdım. Onun ismini, onu şam yaktım, onu çağırdım. Balam şifa buldu. Çok şükür. Çok huzurlu, çok mutlu, çok iyi, çok çok eskisinden daha da iyi, yaxşı. Səndən çox çox razıyıq. İnşallah ki bir gün səninlə görüşmək niyyətindən, inşallah bir gün səninlə randevu alıb buluşmaq niyyətindən canım ablam, hər şey üçün çox təşəkkür ederim. Harikasın, olağanüstü bir şey. Yani yaptıkların, ettiklerin, dediklerin, ritüellerin, işlemlerin hepsi bir harika. Başka bir hocaya, başka bir hacıya ihtiyaç yok. Herkes Allah'ın yarattığı kulu ama sen Allah'ın seçtiği ve sevdiği kullarındansın. Ben buna inandım.